Merhaba değerli izleyiciler. Bugün sizlerle elektronik dünyasının en temel ve büyüleyici elemanlarından biri olan kondansatörü konuşacağız. Düşünün ki elinizde küçücük bir depo var ve bu depo elektrik enerjisini saklayabiliyor. İşte kondansatör tam olarak bunu yapıyor. İki iletken levha arasına yerleştirilmiş özel bir yalıtkan malzemeden oluşan bu harika eleman elektrik enerjisini depolama görevini üstleniyor. Elektronik devrelerimizde C harfiyle gösterilen kondansatörün birimi farad'dır. Bu minik ama güçlü eleman, modern elektronik cihazlarımızın vazgeçilmez bir parçası. Telefonunuzdan bilgisayarınıza, televizyonunuzdan radyonuza kadar birçok cihazda kondansatörler sessizce görevlerini yapıyor. Eğer elektronik dünyasına ilgi duyuyorsanız, bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda elektronik dünyasının başka bir büyüleyici elemanıyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.